Öncelikle zaten depremin ilk esnasında geldiysek bunun artçıları olacaktır. En önemli dikkat etmemiz olay artçıların ne şiddette olduğunu takip etmek. Daha sonra binanın yıkılışına göre kat yıkılması mı, devrilerek mi yıkılma, bu yıkılma tarzına göre o binanın içerisindeki enkaza giriş teknikleri ekip tarafından analiz edilip çalışmalara bu şekilde başlıyoruz. Adından da anlaşıldığı gibi yaşam koridoru. Bu koridor hem ekiplerimizin enkaza girişinde kullandığı bir koridor, hem de bu koridor sayesinde içeride bulunan yaralı ya da afetzedeyi bulunduğu ortamdan güvenli ve sağlıklı bir şekilde çıkartmamıza yarayan bir koridordur. Tabii bu binanın yıkılış şekline bağlıdır. Mesela bir odadadır ya da bulunduğu odada yatak odasıdır. Üzerine afetzedenin alabileceği bir battaniye olabilir, yorgan olabilir ya da halı olabilir. Üzerini korur. Bu mevsimine göre de değişmektedir. Yazın sıcak olabilir, kışın soğuk olabilir. Mutlaka ve mutlaka bizim afet çantası dediğimiz tüm sosyal medyada, TRT Haber'de söylediğimiz bir afet çantası her aile ve her birey için hazırlanması gerekmektedir. Bir tane değil, elimizden geldiği kadar bir olur, iki olur, çünkü afete nerede ne zaman yakalanacağımız belli değil. Bu yüzden bu çantanın sayısını arttırmamızda fayda var. Aracımızda olabilir, dışarıda yakalanırız, aracımızda lazım olacak, evde yakalanırız, evde lazım olacak. Bu çantanın içerisinde içme suyumuz, işte mevsimine göre kıyafetlerimiz, yine mevsimine göre yiyecekler, bunun gibi muhtevi cihazlar bulunmaktadır. Özellikle su. Bu yüzden bu gibi çantaları yatak odalarımızda ya da çıkışa yakın bir yerlerde bulundurmamız ve bu çantaları ailemizdeki tüm fertlere öğretmemiz gerekmektedir. Çocuklarımız da bilmesi lazım çantanın nerede olduğunu. Özellikle insanlara depremde zarar almasa bile yapısal olmayan dediğimiz eşyalar, dolaplar, buzdolapları, bunun gibi nesneler, gardılopları, ayakkabılıklar mutlaka ve sabitlenmesi lazım. Bize çarpmasa bile kapımızın önünde bulunan bir gardırobun devrilmesi bizim deprem bittikten sonra çıkmamızı engelleyecektir. Yaralanmaların %50'si bu sabitlenmemiz eşyalardan kaynaklanmaktadır.